Evet değerli arkadaşlar, ben metehanşavlı. Bu haftaki videomuzda sizlere Karadeniz Ereğli'mizin kurtuluşunda kritik öneme sahip olan Alemdar Gemisi'nin serdümeni Şehit Recep Kahya üzerine olacak. Her zamanki gibi konuğumuz Karadeniz Ereğli'mizin yerel tarih araştırmacısı, aynı zamanda eğitmen olan Recep Hocam. Yine bizlerle beraber. Recep Hocam, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Recep Hocam, bu Alemdar Gemisi'ni kaptanı Recep Kahya kimdir? Hangi görevlerde bulunmuştur? Bunun üzerine başlayalım hocam.
Evet, önce olayı bir anımsayalım, hatırlamaya çalışalım. Sonra da kimliği hakkında, biyografisi hakkında bilgiler verelim. Evet, öncelikle gerçekten başlangıç sözünüzde belirttiğiniz gibi Karadeniz Ereğli'nin tarih boyuncaki geçirdiği önemli bıçak sırtı olaylarından birkaçı düşünüldüğünde bugünkü konumuz gereği AlemdarGemisi olayı ve gemide verdiğimiz şehit, o 27 Ocak günü gerçekleşen elim olayı anlatmak zorundayız. Karadeniz Ereğli'de İstanbul'dan kalkıp Anadolu'daki örgütlenmeye yardımcı olmak niyetiyle hareket edip Ereğli'ye sığınan Alemdar Gemisi 27 Ocak 1921 günü Ereğli'de sığındığı limandan maalesef çıkamadı. Burada Fransızların bozgununa uğradı. C27 adı verilen kaynaklarda Fransız gambotu tarafından Ereğli'de bir baskına uğradılar. Gemi burada yaşanan 27 Ocak günü 1920'de 21'de yaşanan olayda <clears throat> içindeki bizim yerli insanlarımızın, o günkü kahramanlarımızın ve karşı tarafta da Fransız gambotunda bulunan o günkü işgal güçlerinin yaşadıkları beraber vuruşmaları savaşı sonrasında atılan mermiyle Recep Kahya bizzat kalbinden vuruluyor ve gemiyi yöneten serdümen olması hasebiyle de tabii ki gemi yalpalamaya başlayınca diğer arkadaşlar hemen gemiyi kontrol altına alıp devam etmeye çalışıyorlar. Tabii ki o günkü süreç gerçekten Ereğli için bir bıçak sırtı bir süreç. O gün Recep Kahya ölüyor, şehit oluyor ve Recep Kahya'yı Hastaneye götürüyorlar. Memleket hastanesine, Karadeniz Ereğli diyelim ki devlet hastanesine. Hastaneden işte bir gün sonra şehre getirilip naaşı cenaze namazı kılınacak ve İskele Camisi'nde ikindi namazı sonrasında kaynaklar böyle belirtiyor. Büyük bir kalabalıkla, yani Ereğli'nin gerçekten olağanüstü kalabalık günlerinden biri, kalabalık nezaretinde cenaze namazı kılınıyor ve bu şehidimiz o gün Karadeniz Ereğli'nin bağrına bir mezarlığımıza defnediliyor. Neden bir mezarlık dedim? Belirsizlik belirttim. Kaynaklar şehir mezarlığı diyor ama şehrin bir mezarlığı ifadesiyle herhangi bir nokta bir mezarlık belirtilmemiş. 2010
Şu an için de pek belli değil herhalde, değil mi Recep Hocam?
Evet, hala belirli değil. Recep Kahya'nın kimliği üzerindeki işleyeceğimiz bu konuya bunları da eklemek durumunda kaldım. İşte dediğim gibi Recep Kahya gemide vuruluyor ve bir gün sonraki cenaze namazında ikindi namazı beraberinde büyük bir cenaze töreni düzenleniyor. Zonguldak'tan gelenler var, il müftüsü geliyor. Bunlar evet çok olağanüstü bir gün yaşanıyor Karadeniz Ereğli'de.
Bayağı kapsamlı olmuş.
Yani bu günden sonra Recep Kahya defnediliyor. Bakın biz hep kaynaklarda diyoruz ki, okuyoruz ki, görüyoruz ki Kurtuluş Savaşı'nın denizdeki ilk ve tek deniz şehidi diyoruz.
Tek.
Bakın ülkemiz için bunu söylüyoruz biz. Ülkemizin ilk ve tek denizdeki şehidi diyoruz. Ama 2014 yılında bir kitap yayınlamıştım. Orhan Gazi ve Bir Fetih adını taşıyordu. O kitapta, kitabın ilk bölümlerinde şöyle bir sorgulama içine girdim. Madem Karadeniz Ereğli'de Kurtuluş Savaşı'mızın çok önemli bir deniz zaferi elde edilmiş, denizde bir savaşı yaşanmış ve denizde tek bir şehit de vermişiz. O halde biz bunu biliriz herhalde diye düşündüm. Bu kimdir, nedir, nerededir diye araştırmalara girdim. Fakat gördüğüm sonuç o ki biz Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk ve tek deniz şehidimiz Recep Kahya derken bile bir utanç duyuyoruz. Ben açıkçası o hislere kapıldım. Sebebi 100 yıl önce Karadeniz Ereğli'nin çok olağanüstü bir günüyle defnettiğimiz şehidimizin maalesef şehrimizde mezar yerinin nerede olduğu belirli değil. İşte ben bunu Orhan Gazi ve Bir Fetih adlı kitabımda yorumladım, değerlendirdim derken kitap yayınlandı. Kitabın yayınlanmasının ardından Ereğli Önder Gazetesi'ydi, Eyüp Bektaş'tı. Bir manşet haber yaptı Karadeniz Ereğli'de ve şehidin mezarı kayıp. Manşet buydu. Şehidin mezarı kayıp. Ve bir gün arabamla giderken baktım bir telefon geldi. Dediler ki kaymakamlıktan arıyoruz sizi Recep Bey. Buyurun dedim. Kaymakam Bey sizinle görüşmek istiyor dediler.
Biz ne yaptık ki diye tedirgin olduk tabii ki öncelikle. Peki buyurun verin dedim. Kaymakam Bey'i telefonda bana bağladılar. İbrahim Çay'dı. Geldi telefona. Hocam dedi, buyurun Sayın Kaymakamım dedim. Şehidin mezarı nerede dedi direkt bana. Sayın Kaymakam, yani bunu soruyu soran benim. Kitabımda bu sorgulamayı, soruşturmayı açan da benim. Bugün dedim benim kitabımın sonrasında Karadeniz Ereğli ilk defa ortaya çıkıp Karadeniz Ereğli'de bir gazete, bir medya adamı, bu konuda araştırmaları olan, merakı olan bir Eyüp Bektaş'ı çıkıp bunu bak haber yaptı. Haber yapana kadar da biz bunu yazana kadar da maalesef bunu ne resmi erkan ne sivil toplum kuruluşları sormamış, sorgulamamış dedim Kaymakam Bey'e. Ne yapacağız dedi hocam dedi. Bu mezarı nerede bulacağız biz dedi Kaymakam Bey bana. Sayın Kaymakam, yani bu mezarı ben de arıyorum. Ben de bulunmasını istiyorum. Yani bu konuda gerçekten bu çabanızı sizin saygıyla karşılıyorum. Hocam dedi ne yapmamız gerekiyor dedi. Sayın Kaymakam bir komisyon kurulması gerekiyor dedim. Bir komisyonun bunu incelemesi, araştırması, soruşturması gerekiyor dedim. Dönemin şartlarını, gazetelerini, kaynaklarını tespit etmemiz, arşivlerine bakılması gerekiyor dedim.
Arşivlerine varana kadar.
Tamam dedi, ben de komisyonu kuruyorum dedi ve komisyondaki üyelerden biri de seni seçiyorum, yazıyorum dedi. Sayın Kaymakam siz üye de seçseniz, benim başkan da seçseniz bunlar çok şey değil benim için, önemli değil. Ama dedim bu konu askeriyenin konusu, milli güvenlik meselesi konusu. O gün o şartlarda bu işi en iyi, en doğrusunu askeriyenin bilmesi gerekiyor dedim. Tamam dedi, oradan da dedi bir komisyon alacağız, üyesi alacağız dedi. Peki Sayın Kaymakamım dedim. Bu vesileyle biz o günlerde işte öncelikle benim kitapta yayın yapmam, arkasından gazetede yerel, Ereğli'de yerel medyada haberlerin yayınlanması derken devletin işin içine girmesi ve hemen askeriye başvuru yapıldı. Oradan da bir inceleme, araştırma geldi. Künyeler, kayıtlar ve benzeri defterler incelendi falan. Sonuç Karadeniz Ereğli'de maalesef Kurtuluş Savaşı'nın, bakın bu yayınınızdaki bu konu aslında gerçekten ülkemiz adına sadece yerel bir yayın olarak değil, ülkemiz adına önemli bir konuyu şu an masaya yatırmış oldunuz. Evet. Karadeniz Ereğli'deki bu Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve tek deniz şehidi diye belirttiğimiz Recep Kahya'nın 1921'den 2025 yılına geldiğimiz bugüne kadar maalesef mezar yeri tespit edilmiş, halen yok.
Halen de yok diye biliyorum hocam ama.
Bakın bu konuda işte biz araştırmalar içine girdik şahsi olarak ve bu haber yapıldıktan sonra Eyüp Bektaş yine Can Canver hocamızla Ereğli'de yerel tarih üzerinde araştırmalar olan Can Canver'le bir haber yaptı. Haberde incelemenizi öneririm, isterim. O haberde işte şehidin mezarını bulduk.
Diye bir manşet attılar. Can Canver hocamı da iyi bir fotoğraf okuyucusu, yorumlayıcısı sıfatıyla dinlendiğini oradaki gazetede okudum, gördüm. Şehirdeki birkaç noktadaki fotoğraflar, eski fotoğraflar değerlendirilerek mezar yeri tespitine başvurulmuş. İnsanlar artık yorum yapmaya başlamışlar. Neyse Can Canver Bey'in o gün sunduğu, işte buldum dediği fotoğraflarla, videolarla belirttiği yer bugünkü Kız Yurdu'nun olduğu yer. O gün de Musalla Meydanı diye geçiyor. 1950'li yıllarda Musalla Meydanı diye geçiyor.
O zaman şartlarında.
Yani ölünün olduğu, gömüldüğü, bir cenaze namazının toplu halde kılındığı bir ortam. Orada bir fotoğraf yayınlıyor Canver hocamız. Orada işte bir askeri grup var. Bir cenaze var fotoğrafta. İşte o cenazeyi de Recep Kahya'ya bağlayarak, yorumlayarak böyle bir iddiada bulunuyor. Ben arkasından bu fotoğrafı yayınlayan Ereğli'de meşhur bilinen insanlar var. Onlarla görüştüğümde hayır, o fotoğrafı biz de sizin gibi doğru bulmuyoruz. Orası bir musalla meydanıdır. Oradaki kalabalık o cenaze için zaten yeterli bir durum değildir. Yani kısa az sayıda bir insan grubu vardı fotoğrafta. O fotoğrafı siz de bu konuşmalarımın eşliğinde yayınlarsanız iyi olur.
Bak.
Neyse o fotoğraftan sonra baktım ki bu iş tartışmaya gidecek. Ben daha derin detaylı araştırmalarımı sürdürmeye devam ettim. Öl Esir Olma kitabında bir fotoğraf tespit ettim. Fotoğrafta diyor ki Recep Kahya ölüm yıl dönümü töreninde anılırken diyor fotoğrafın altında. Yani Ereğlili birkaç insanımız toplanmış, en ön safta duruyorlar, önde duruyorlar ve fotoğrafın altında da açıklayıcı bir bilgi olarak ölüm yıl dönümü töreninde Recep Kahya anılırken diyorlar. İşte bu fotoğrafı bulursak bana göre, bu fotoğrafın bulunduğu noktayı bulursak bana göre Recep Kahya'nın mezarını tespit etmiş olacağız. Ben böyle düşündüm.
En azından bölge olarak
Evet, şadırvan var arkada, fotoğrafta o insanların arkasında bir şadırvan var. O şadırvanı araştırdım. Birçok insana gittim, birçok büyüğümüze gittim, sordum. İşte onun o günlerde Garipler Mezarlığı olarak bilinen, belirtilen, bugünlerde de cam kafe olarak gördüğümüz, bildiğimiz, üzerinde çaylar içtiğimiz, muhabbetler ettiğimiz o noktada olduğunu tespit ettim. Zaten Atatürk büstünün olduğu yere yakın bir coğrafyada da hükümet konağı var 60'lı yıllara kadar. Neyse benim bulduğum Karadeniz Ereğli'de tespit ettiğim, benim görüşüm, benim düşüncem zaten şehidimizin Karadeniz Ereğli'nin yerlisi olmaması hasebiyle ve oranın halk nazarında Garipler Mezarlığı adını alması hasebiyle neden olmasın ki şehidimiz ve İskele Camisi'nde kılınan bir namaz var.
Büyük bir kitleyle.
Birbirine yakın zaten aynı yerdeler.
Evet, evet. Yani orada namazı kılınıp orada defin gerçekleşmiş olabilir şeklinde bir görüşe geçtim, düşündüm. 1930'lu yılları araştırdığımda Faik Bey'in, belediye başkanının bütün buraları düzlediğini ve benzeri bir sürü siyasi çalışmalar içinde olduğunu da gördüm. Aslında kendi görüşümü de bu anlamda biraz destekledim. İşte 1980'li yıllarda Tarih Doğa Derneği de oraya işte bir ithafen diyerekten bir taş da dikmişler. Ama bana göre farkında bile değiller. Böyle bir şehidin adı, izini Allah insanlara bir şekilde unutturmamak için onlara o taşı oraya koydurtmuş diye ben yorumluyorum, düşünüyorum. Sonuç Recep Kahya 1921'deki defninden sonra maalesef KaradenizEreğli topraklarında defnedildiği yerde, herhangi bir yerde defnedildi. Maalesef bugün bu bizim devlet olarak, millet olarak, KaradenizEreğli olarak bir ayıbımız olmaya devam ediyor. Şimdi Recep Kahya kimdir deyince, bakın ben bu konuda, evet konumuz bu.
Evet, asıl konu.
Ben bu konuda takip ettiniz mi bilmiyorum. Birçok yazdığım, Hakimiyet Gazetesi'ndeki yazılarımda birçok yayın yaptım, birçok yazı yazdım. Çok tartışmalara da girdim bu konuda. Recep Kahya'nın Rizeli olmadığını, Tirebollu olduğunu, işte gemide bir şehit değil başka birçok daha şehidin olduğunu, bir sürü tartışmalar, çatışmalara girdik şehirde. Neyse şimdilik onları buraya açmak istemiyorum. Burada şu an Recep Kahya kimdir denildiğinde ben Recep Kahya üzerindeki bu tartışmaları yaşayınca bizzat savaşın ortasında kaldım. O araştırmacıların şeyinde kaldım. Derken bunun Rizeli olduğunu, Pekmezli köyünden olduğunu hep söylediler. Hep söyleniyor, hep yazılıyor, hep çiziliyor ama bu aile bir türlü buraya gelmiyor. Bunlar kim bilinmiyor. Doğal olarak bilinmediği için de aynı Uzun Mehmet olayında olduğu gibi ya yok böyle bir şehit be. Yani bu kim ki, oralı mı buralı mı tartışmalarına başlayınca bu kez ben başladım bunu bu şehidin ailesini aramaya. Rize'nin Pekmezli'nin muhtarına varana kadar telefon görüşmeleriyle araştırmalar yaptım ve en son ailesinden Şemsettin Er diye bir abiye ulaştım. Anlattım. Yıl 2016 diye hatırlıyorum. 2014'te kitabı çıkarmıştım. 2015, 15, 15-16 bu tartışmalara girmiştim. Derken işte bayağı bir boğulmuştum. Yani Recep Kahya'nın Rizeli olmadığına varana kadar tartışmalara girince artık hani ailesini, biyografisini bulmam gerekiyordu. Derken Recep Kahya'nın ailesi olarak Şemsettin Er abiyle görüştüm. Abi dedim, sizden bir ricam var dedim ben. Buyur dediler. Siz bildiğim kadarıyla dedim Şehit Recep Kahya'nın torunlarındansınız. Evet dedi. Biliyor musunuz bunu? Biliyoruz dedi. Peki biz ilçemizde böyle olaylara maruz kalıyoruz. Böyle tartışmalara maruz kalıyoruz. Hatta diyorlar ki Rizeli bile değil. Başka bir şehirden. Yani artık unutulmaya yüz tutuluyorsunuz. Tutuluyor şehidimiz. Zaten mezarı da yok. Yok olmaya gidiyor bu iş dedim.
Sizden ricam bir an önce şehrimize gelmenizi, buradaki törenlerimize iştirak etmenizi, artık kendinizi biz Recep Kahya'nın torunu olarak göstermenizi istiyorum dedim ben. Tamam hocam, bu bizim bir ayıbımız dedi. 2016'da geldi. Ben bunları ilk Ereğli'ye geldiğinde nerede misafir ederize varana kadar, nerede bunları işte otelini buluruz'a varana kadar, ekonomisini karşılama düşüncesine varana kadar ilk şeyde bayağı bir şey içine girdim yani. Ama şu an sistem o kadar rahat girdi ki yoluna, artık kaymakamlık, belediye bizzat benim haberim yok, ben bir şey bilmiyorum. Her sene geliyorlar Recep Kahya'nın torunları, her sene yemek, otel ihtiyaçları karşılanıyor. Tam şu an hedefine ulaştı yani konu. Her neyse ben bunları Ereğli'ye getirdim. Hatta şu tartışmalara da girdim arkasından. İşte yani Ereğli'deki Recep Kahya'nın Alemdar Gemisi'nin diğer insanlarıyla niye şey yapmadın da niye Rizelileri getiriyorsun da yani Trabzon, Rize, Ereğli bilmem ne siyasi şeylerine dönüştüren yorumları da gördüm, okudum, şahit oldum. Her neyse artık bu olayın ardından Recep Kahya'nın torunları ısrarla 2016'dan bu yana bütün resmi işte törenlerde yer almaya devam ediyorlar. Bunlar, bu aile Recep Kahya şehidimiz Rize Çayeli ilçesinden görünüyor. Nüfus kütük bilgilerini aldım ailesinden. Aileyle yaptığım diyaloglarda bütün nüfus kayıtlarına varana kadar askeriye ile yaptıkları bütün yazışmalar, belgeler, maaş almalar, ailesindeki bireyler bilmem hepsinin bilgilerini aldım. Yani Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk ve tek deniz şehidimizin Recep Kahya'nın daha ilk günümüzde biyografisini ortaya koydum. Biyografisi için savaş verdim. O bulduğum bulgularda, bilgilerde ve belgelerde Osmanlı dönemi soy lakaplarının ki 1921 yılında şehit olduğunu düşünürseniz Osmanlı dönemine gitmem gerekiyordu. Arnavutoğlu soylarından geldiği, lakaplı soylardan geldiğini ve ailelerinde Hasan diye biri var. Listenin ilk başlarında bunların Makedonya'dan Rize'ye geldiğini, bakın biyografi dediniz, Rize'ye geldiğini, Rize'nin Pazarköy şehrine geldiğini oraya rivayet ediliyor. Hasan'ın da bu Makedonya'dan gelen Hasan'ın da Mahmut, Memiş, Ahmet, Mehmet, Ömer, Yusuf, Yakup, Aziz adlarında çocukları oluyor. Bizim için Recep Kahya'nın babası olan Mahmut ismi burada önemli. Mahmut'un Recep, 1, Hızır, İdris, İlyas, Hasan, İslam, Mahmut, Mustafa gibi çocuklarından biyografik bilgilerinden bahsediliyor. Bakın Recep'ten sonra Hızır ve İdris gibi İslami ritüeli olan isimler de var ailede. Rize Nüfus Müdürlüğü'nden Recep Kahya adına yaptığımız bizim nüfus kayıt örneğinde de şu bilgiler var. Doğum tarihi 1873.
1 Temmuz.
Recep Kahya'nın.
Evet, Recep Kahya'nın doğum tarihi 1 Temmuz 1873. Anne baba adları Fatma ve Mahmut. Eşi Asiye İpek 1877-1963 tarihlerinde yaşamış. Yine Çayeli'nden Ahmet ve Gülzar'dan olma olarak not etmişim. Oğlu Mahmut İpek 1904-1988 halk nezdinde Mustafa olarak anılan bir isim deniliyor. Şehit Recep'in oğlu Mahmut, yani Mustafa'nın çocukları İsmail, İbrahim, Hasan, Mehmet, Hamdiye, Nazmiye, Huriye, Nuriye, Meryem diye çocukları var. Yine kızı Ayşe 1910 doğumlu, Güneysu Ada Camii'ye evlilik gerçekleştirmiş. Bunları belirtmek zorundayım. Çünkü bu şehir aynı zamanda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da memleketi. Yine kızı Fatma'dan 1908 doğumlu Fatma kendi köylerinde Pekmezli'de Fatma evlenmiş. Recep Kahya'nın ailesinin 1934 soyadı kanunu kabulünden sonraki soyadları İpek olarak geçmiş. Recep Kahya'nın eşi Asiye İpek Hanım 1950'li yıllarda şehit yetimi maaşına bağlanmış. Belgelerini bütün ailesinden aldım. Yani ilerleyen sayfalarımda var. Uzatmak istemiyorum sadece. Şehit yetimi diye maaş almış. 1963'teki vefatına kadar da bu maaşı aldığını görüyoruz. Yine Şehit Recep'in, Recep Kahya'nın nüfusta Mahmut adıyla kayıtlı, yine halk arasında Mustafa İpek olarak bilinen oğlu Denizcilik Bankası'nın İstanbul vapurunda serdümenlik yapmış. Yani Recep Kahya da serdümen, oğlu da serdümen, şehit babası gibi.
Orada da.
Bu tarz bilgileri de aldığım kişiler, nüfus kayıt bilgilerini, biyografik aldığım bütün bilgilerin aile seceresini yine ailenin torunlarından olan, Recep Kahya'nın torunlarından olan kız tarafından gelen Şemsettin Er abiden aldım. Sorunuzu daha da uzatmak istemiyorum. Bu biyografik bilgilerin yeterli olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar şöyle bir başlıkta ben belirteyim. Şu an Recep Hocam'ın araştırmış olduğu bu şehit Recep Kahya'nın şu anda okuduğu tüm bilgileri PDF formatında mostanıtım.com/ yine Recep Hocam için ayırdığımız bölümde şu anda hazırlıyoruz.
Evet, hazır.
Ayrıca Recep Hocam için de tekrar kendisiyle ben geçen bir görüşmemiz oldu. Ayrı bir internet sitesi hazırlayıp orada da tekrar kendi yapmış olduğu önceki çalışmaları da yayınlamak suretiyle bundan sonra orada da tekrar yayınlamaya başlayacak, bilginiz olsun diye bunu da belirteyim.
Evet.
Pekala hocam, Bu Karadeniz Ereğli'de Alemdar Gemisi'nin maketi, bir şekilde maket derken bayağı bir gidip gezip tarihini okuyabildiğimiz bir yerden bahsediyorum.
Evet.
Bu Alemdar Gemisi'ne gelen, ziyaret eden kişilere bu şehit Recep Kahya hakkında yeterli kadar bilgi veriliyor mu?
Benim size deminden beri anlattığım bilgileri düşünün.
Ben özellikle bu soruyu, evet,
Beraber de gittik oraya. Oradaki hangi yetkilinin bu tarz bir bilgiler verebildiğini, verebileceğini siz artık düşünün.
kapasitesi,
Yani kapasite meselesi demiyorum da bizim maalesef yerel kültürde sıkıntılarımız var, tartışmalarımız var. Yani tartışıyoruz denilerek de bir şeylerin örtbas edilmeleri durumu daha önemli. Yani bu bilgiler, ben bunları yayınladım. 2015 mi 2016 mı yine yılları bunlar. Hep yayınlar, eski yayınlar. Yani bunları kültür müdürlüğü müdür, kaymakamlık mıdır, belediye midir, neresiyse artık.
yetkili makam kimse.
Yani ya bunları alın, bunları alın. Yani gerekirse birkaç soru şüpheniz varsa istişare edeceğimiz mekanizmaları da gerçekleştirelim. Yani orada dediğiniz gibi geminin girişinde bir yerde bu aile bilgilerini, bu biyografik bilgilerini, bilgileri yayınlayın. Koyun oraya asın yani.
Yani Recep Kahya diyoruz ya, bu adam kim, en basit örnek, yani o soruyu sorup da bu sorunun karşılığını alabileceğiniz şimdiye kadar ben herhangi bir kimseyi görmedim ben.
Evet. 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 Evet, evet. Yani maalesef bu anlamda derin detaylı biyografik bilgiler yok.
Evet.
Ben bile o kitap sonrasında, o aileye ulaştıktan sonra, o bilgilerine, o nüfus kayıt örneklerine vardıktan sonra, bildikten sonra bunlara ulaştım yani.
Pekala değerli hocam, bu kahramanlık hikayesi neden günümüz gençleri tarafından mutlaka bilinmeli? Gençlere indirgemek için ne tür çalışmalar yapılmalı?
Evet, şimdi kahramanlık hikayelerimiz maalesef tarihte kaldı. Günümüz gençlerinin, günümüz insanlarının, günümüz gençliğinin, günümüz neslinin, işte siz Z kuşağısınız denilerek aşağılanması mı diyeyim, yüceltilmesi mi diyeyim, bunun yorumunu yapamıyorum. Yapay zeka tanrısına tapacaksak yüceltiliyorlar. Ama işte eski Anadolu irfanıyla değerlendireceksek maalesef aşağılanıyorlar. Son kuşak denilerek. Bu neslin maalesef kahramanlık bilgileriyle, belgeleriyle, doneleriyle bu alemdarda neler yaşanmış, Ereğli'de işte bir kurtuluş zaferi gerçekleştirmişiz. 18 Haziran var mesela. Halkın bu anlamda ne kadar duyarlılığı var. Halka biz bunu ne kadar indirebiliyoruz, aktarabiliyoruz, söyleyebiliyoruz.
Aktarabilmişiz.
Halkın, annenin, babanın Recep Kahya'dan haberi yoksa, Alemdar olayından haberi yoksa, Ereğli'nin kurtuluşundan, fethinden haberi yoksa, biz Türk, İslam, Osmanlı, işte Orhan Gazi mi aldı, öteki satın mı aldı tartışmalar içinde yaşarken bizleri kaç kişi dinliyor, kaç kişi okuyor, kaç kişi izliyor, kaç kişi yorumluyor, takip ediyor bilmiyorum. İşte bu sayıyı arttırabilirsek sizin dediğiniz o nesildeki o sonuca erişebiliriz diye düşünüyorum yani. Ama sonuç şu an için olumsuz yani.
Pekala hocam, son olarak şeyi sorayım.
Birileri de bu kendi kültürümüze ait, tarihimize ait konuların üzerine hani beraber tartışıyormuşuz hissiyatı verip üzerini kapatıyorum diyelim.
Ya güzel bir yorum yaptınız. Aslında yani çok hinlik yaptınız diyeyim size.
Evet.
Hince düşündünüz. Ben böyle bir şey düşünmemiştim. Biz yaşıyoruz bu tartışmaları. Ama biz acaba bilinçli bir Karagöz Hacivat oyunu gibi arkada bizi biri mi çarpıştırıyor, vuruşturuyoruz demeye getirdiniz.
Evet.
İlk defa böyle bir şey düşündüm.
Evet.
Valla ben size açık konuşayım. Bir Karagöz oyununda arkadan oynanan bir kişi ben değilim.
Ya muhakkak da hani orada ben sizin çalışmalarınızı yani bu evet
Ben değilim. Ben fevri, ben kendi karakter yapımı, kendi duygularımı, kendi milli, dini, irfani, vicdani duygularımı, eserlerimi, araştırmalarımı yaymanın, anlatmanın kendimce bunun çabasını veriyorum, sergiliyorum. Doğal olarak benim arkamda herhangi biri çıkıp da arkadan beni anahtarla herhangi bir şeyle parmaklayarak, ittirerek evirdiğine, çevirdiğine ben inanmıyorum. Ama bu sorunuzu neden güzel bulduğumu şöyle sürdüreyim cevap vermeye. Maalesef diğer tartıştığım, çatıştığım kişilerde bunu hissettim.
ben o kısımlarda az önce onu kastetmiştim hocam da.
Evet, bunu hissettim. Yani böyle bir hissiyatla bu soruyu sorduğumu bilmiyorum ama bu konuda böyle bir hissiyatın içine girmişseniz sizi tebrik ederim. Ben açıkçası bu mücadelenin, bu tartışmanın, Ereğli'deki bu kültürel kavgaların, kültür kavgalarının arkasında böyle gizli, dehlizli, derinlikli insanlar, gizemler, bir şeyler var mıdır? Yani Ereğli'de bir şeyler örtbas edilmek isteniyor mudur, saklanmak isteniyor mudur? Ereğli'nin Türk İslam duygularına, bilgilerine, belgelerine bırakın Ereğli sahip olmasın deniliyor mudur? Evet, ben de sizin gibi şüphe duymaya başladım artık.
Hocam son olarak şey söyleyeyim de yavaş yavaş bu programın sonuna getirerek kapatalım. Ereğli'de özellikle bu çekim sürecine girdikten ve sizden tanıştıktan sonra benim de farklı farklı insanlarla illaki bir diyalogumuz oluyor. Ereğli çok büyük gözükse bile aşağı yukarı herkes birbirini tanır. Yani bu konularla alakalı herkes birbirini tanır. Sizin üzerinize de iyi bir oyun oynandığını ben farkına vardım. Bak, en azından o kadarını söyleyeyim. Ekleyeceğiniz bir şeyler varsa son olarak alayım.
Valla bu tarz bir yaklaşım içine gireceğinizi, bu tarz sorular soracağınızı hiç düşünmemiştim.
Evet, onu kendiliğinden çıkıyor hocam artık.
Evet, düşünmemiştim.
Yani hazır soru metninin dışında çıktık.
Evet, siz bizim yayınlarımızı, bizim çalışmalarımızı, bizim karakter yapımızı gördünüz, öğrendiniz ve bundan sonra da üzerindeki bulunduğumuz işte bizim üzerimize kara bir çarşaf örtercesine bizim kapatılmak istendiğimizi artık siz bunları da öğrendiniz. Diğer yayında da bundan bahsedeceğiz herhalde. Bunları gördükten sonra bize yönelik bir kampanyanın, bizim çalışmalarımızın, bizim araştırmalarımızın Bir kör bir kampanyaya kurban gittiğinden endişe ediyorsunuz. Sizden ricam bize dua edin, bize yardım edin.
Dua hepimiz hocam.
Biz bu yöndeki çalışmalarımızı, mücadelelerimizi, vallahi ben kimseden para almadım. Kimsenin adamı değilim. Hiçbir kimsenin izniyle de bunları yapmadım, başlamadım. Kimseden izin almak gibi bir duygum, düşüncem de yok. Hiç kimse bana bu şekilde de yaklaşmasın. Şunu yayınla, bunu yayınlama, şunu konuş, bunu konuşma. Bunu benden uzak dursunlar.
Evet hocam.
Evet.
<clears throat> Evet değerli arkadaşlar, bu haftaki videomuzda sizlere Karadeniz Ereğli'mizin kurtuluşunda kritik rol oynayan Alemdar Gemisi ve onun serdümeni Şehit Recep Kahya üzerine bir program hazırlamaya çalıştık. Her zamanki gibi kameralarımızın arkasında görünmeyen ama her zaman yanımızda olan değerli kardeşim Cafer Yalçın'ı Cafer Yalçın isimli YouTube'daki kanalından takip edersiniz. Recep Hocam'ı da hakeza recepçetin isimli YouTube'daki kanalından takip ederseniz çok memnun olurum. Beni de nacizane takip ederseniz mutlu olurum. Bu haftaki videomuzu bu şekilde kapatalım. Haftaya yeni video içeriklerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.